Merhaba arkadaşlar, BİM kataloğu Şubat ayı boyunca gelebilecek aktüel ürünleri hep birlikte inceleyelim. Taç İstanbul motifli kırmızı çaydanlık doksan dokuz doksan fiyatı var. Keramika'dan Rosetta yirmi bir parça dört kişilik kahvaltı takımı fiyatı ise yetmiş dokuz doksan. Paşabahçe'den ikili cam smoothie limonata sunumluklar fiyatı ise sekiz doksan. Katlanabilir oturaklı pazar arabası altmış iki elli fiyatı var. Porland'dan bambu kutulu on sekiz parça altı kişilik çatal kaşık bıçak takımı seksen dokuz doksan fiyatı var. yüz yirmi santim yüz on iki santim ölçülerinde kitaplıklı T V sehpası üç yüz altmış dokuz lira fiyatı var. Simli kalp kabartmalı mumluk bir adet tea light mum içinde fiyatı ise yedi doksan beş. Ahşap kasalı standlı üç parça yağlık sirkelik her biri beş yüz cc fiyatı ise yirmi dört doksan. Kalp şeklinde mikrofiber şönil halı kırk dokuz doksan fiyatı var. İki dal oval saksıda orkide çeşitleri otuz iki doksan fiyatı var. Arkadaşlar siz de gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Desenli kaşık tabaklı on iki parça eva çay seti fiyatı ise otuz dokuz doksan. Yatak odası dekoratif yastık çeşitleri her biri on dokuz doksan. Yaldız detaylı üçlü kristal çerezlik takımı on dört doksan fiyatı var. Taç Stark serisinden altı parça standlı bıçak seti yüz on dokuz doksan fiyatı var. Taraftar lisanslı elli santim yetmiş santim ölçülerinde yastık kılıfları her biri on dört doksan. Ahşap standlı cam kapaklı üçlü porselen kahvaltılık yirmi dokuz doksan fiyatı var. Seramik çaydanlık kapaklı cam kavanoz bin seksen beş mililitre fiyatı ise yirmi bir doksan. Tabu'dan standlı cam baharatlık takımı yirmi dört doksan fiyatı var. Mutfak konseptli ahşap duvar saati otuz dokuz doksan fiyatı var. Kütahya porselenden ayaklı altılı su bardağı takımı yirmi dört doksan fiyatı var. Bu arada arkadaşlar videoyu beğeni atıp gelmesini istediğimiz ve beklediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Karaca'dan Kuğu serisi iki kişilik kahve fincan takımı yetmiş dokuz doksan fiyatı var. Meyve dekorlu sunumluk tepsi on beş santim yirmi beş santim ölçülerinde fiyatı ise on dört doksan. dokuzu bir arada çevirmeli manuel mutfak robotu doksan dokuz doksan fiyatı var. Mat Gold dantel desenli ekmek sepeti fiyatı ise yirmi iki doksan. Puf kova renkli puf oturak tabureler her biri yüz dokuz doksan. U S B'li mini mikser smoothie makinesi elli dört doksan fiyatı var. Casilda Home'dan oval kulplu üçlü organizer hasır sepet seti fiyatı ise kırk bir doksan. Renkli mikrofiber şönül kırlent kılıfı çeşitleri her biri on bir doksan.
Düdüklü çelik çaydanlık çeşitleri seksen dokuz doksan fiyatı var. Porselen kapaklı yedi parça iki kişilik kahve fincan takımı otuz dokuz doksan set fiyatı. Standlı Rosvita üçlü cezve takımı fiyatı ise seksen dört doksan. Naturalav'dan bambu döner standlı lüks beş bölmeli porselen baharatlık fiyatı ise elli dört doksan. Üçlü silindir model gümüş kapak erzak kapları her biri bin yedi yüz elli mililitre set fiyatı yirmi dokuz doksan. Kulplu renkli hasır sepet otuz bir santime yirmi sekiz santim ölçülerinde fiyatı ise yirmi yedi doksan. Süngerlikli fırçalı gold sıvı sabunluk yirmi altı doksan fiyatı var. Düşer kapak iki bölmeli kirli çamaşır sepetli dolap yüz kırk beş lira fiyatı var. yedi çekmece iki kapaklı aynalı takı dolabı yüz yetmiş dokuz lira fiyatı var. Beyaz renk kitaplıklı yan sehpa elli bir santime kırk beş santim ölçülerinde kırk yedi doksan fiyatı var. Arkadaşlar unutmadan tekrar hatırlatalım. Siz de gelmesini istediğiniz ürünleri ve beklediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Nostalji radyo görünümlü beyaz pembe çekmeceli komodin fiyatı ise yüz yirmi dokuz doksan. üç döner raflı dekoratif lambader yüz on dokuz doksan fiyatı var. Fakir Rubra serisi ekmek kızartma makinesi dokuz yüz seksen wattlık fiyatı ise iki yüz kırk dokuz lira. Oval desenli tepsi çeşitleri otuz bir santim ölçülerinde on dört doksan fiyatı var. Tupperware'den ikili silikon fırın eldiven seti yetmiş dokuz doksan fiyatı var. Standlı desenli beşli reçellik set yirmi dört doksan fiyatı var. Saksılı mini canlı çiçek orkide çeşitleri her biri on dokuz doksan. dokuz santim çapında halatlı ikili saksı sunumluk çeşitleri yedi doksan beş fiyatı var. Çiçek kabartmalı beş parça lüks banyo seti altmış dokuz doksan fiyatı var. Dekorlu altılı pasta tabağı takımı kırk dokuz doksan fiyatı var. Piranha'dan elastik ayaklı tripod telefon tutucu iki yıl garantili ürün sekiz yetmiş beş fiyatı var. Üçü bir arada French press, altı yüz mililitre ölçme kabı, paslanmaz aparat, ateşe dayanıklı demlik fiyatı ise yirmi dört doksan beş. Farklı desen seçenekleriyle örme perde çeşitleri iki yüz doksan santim iki yüz altmış santim ölçülerinde fiyatı ise kırk dokuz doksan. Farklı renk seçenekleriyle kare ve dikdörtgen dörtlü saklama kabı setleri her set on iki doksan beş. yüz yirmi santim iki yüz santim ölçülerinde dilimli stor perde altmış beş lira fiyatı var. yüz elli santim iki yüz santim ölçülerinde olan ise yetmiş beş lira.
Farklı renk ve desen seçenekleriyle çift kişilik nevresim takımı, takım içerisinde bir adet nevresim, bir adet çarşaf ve iki adet yastık kılıfı var. Fiyatı ise doksan dokuz doksan beş. Çift kişilik kapitone yorgan yüz doksan beş santim iki yüz on beş santim ölçülerinde elli dokuz doksan fiyatı var. Desenli metal dış yüzeyiyle bir nokta dokuz litrelik pompalı termos elli dört doksan beş fiyatı var. Her biri iki yüz elli C C'lik lisanslı cam kupa çeşitleri adet fiyatı dört elli. elli altı santim yüz yetmiş santim ölçülerinde beş raflı kapaksız kitaplık doksan dokuz doksan beş fiyatı var. Luminarc'tan temperli oval fırın kabı çeşitleri bulaşık makinesinde yıkanabiliyor. Her biri on üç doksan beş. Samsung'dan elli beş inç yüz otuz sekiz ekran dört K Ultra H D Curve T V kavisli ekran tek kumanda özelliği var. Fiyatı ise dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Vipmop'tan temizlik kova seti üç farklı su bölmesi var. Kirli, temiz ve sıkma olarak kırılmaz kopolimer maddeden oluşmuş. Fiyatı ise yüz on dokuz lira. Kız ve erkek çocuklar için kazak çeşitleri beş yaştan on yaşa kadar her biri on yedi doksan beş. Boyları kırk beş santimlik canlı çiçek şans bambuları adet fiyatı yedi doksan beş. Farklı renk seçenekleriyle iki litrelik sıcak su torbaları adet fiyatı on doksan beş. Kiwi'den elde dikiş makinesi, hızlı tamirat ve el işi projeleri için ideal bir ürün, fiyatı ise kırk dokuz doksan beş. Farklı model ve desen seçenekleriyle kaydırmaz melamin tepsi çeşitleri her biri on dört doksan beş. Kadınlar için otuz beş kırk numara aralığında kışlık terlik çeşitleri set fiyatı yedi doksan beş. Farklı desen seçenekleriyle lüks pamuklu tek kişilik battaniye yüz elli santim iki yüz santim ölçülerinde otuz iki doksan beş fiyatı var. Çift kişilik olan ise yüz seksen santim iki yüz yirmi santim ölçülerinde otuz yedi elli fiyatı var. Evet arkadaşlar, bim aktüel kataloğu Şubat ayı tahmin listesini hep birlikte inceledik. Siz de gelmesini istediğiniz ve beklediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.